Sevgili arkadaşım, ağzınızı kocaman aynanın karşısında açtığınız zaman sağlıklı bir ağızda göreceğiniz kısımlar şunlar. Evet, bu üst dudak, üst dudak, alt dudak arasında dişlerimizi görüyoruz. Burada bakın bunlar kesici dişler. Alt ve üstte aynı. Kesici dişlerin yanlarında köpek dişleri var. Sonra küçük azılar ve büyük azılar. Sağlıklı ergin bir insanda otuz iki diş bulunur. Daha sonra asıl göstermek istediğim, bakın burası yutak kısmı. Tam yutağın önünde küçük dil denen bir yapı var. Ağzınızı kocaman açtığınız zaman dilimizin üstünde arkada aşağıya doğru sarkan bu şekilde küçük dil dediğimiz bir yapı göreceksiniz. Bu yapı tam yutkunma anında yukarıya doğru kalkıyor ve burun boşluğunu kapatıyor. Yoksa yediğimiz burnumuzdan gelirdi.